Yiyecek ve seyahat uzmanlarından oluşan jüri, Food and Wine dergisi tarafından organize edilen 2024 Global Tadım Ödülleri'nin kazananları arasında Türk Hava Yolları ve İstanbul Havalimanı ilk 5'te yer aldı. THY en iyi lezzetleri sunan hava yolları arasında ikinciliği elde etti. Ödül açıklamasında Türk Hava Yolları'nın uçak içi yemek deneyimini mevsimsellik ve tazelik tanımlıyor. Seçili uçuşlar bulutların üzerinde birinci sınıf yemekler hazırlayan uçan şeflerin lüksüne sahiptir. Menüde yöresel Türk mezeleri ve Adana kebap gibi ızgara lezzetleri yer alıyor ifadeleri kullanıldı. Havayolları sıralamasında Emirates Hava Yolları birinci oldu. Havalimanları kategorisinde ise İstanbul Havalimanı 5. oldu. Açıklamada İstanbul Havalimanı'nın yiyecek seçimi Avrupa ve Asya'nın kesişme noktasındaki konumunun gerçek bir yansımasıdır dendi. En lezzetli yemekler sunan havalimanı kategorisinde ise birinciliği Singapur Changi Havalimanı aldı. Dünya Seyahat ve Turizm Konseyi WTTC, 2024 yılında seyahat ve turizmin küresel ekonomiye rekor oranda katkı sağlayacağını belirtti. Konseyden yapılan açıklamada sektörün küresel ekonomik katkısının tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 11,1 trilyon dolara ulaşmasının beklendiği kaydedildi. Oxford Economics'le ortaklaşa yürütülen araştırmaya göre bu yıl sektörde çalışanların sayısı 13,6 milyon artışla 348 milyona ulaşacak. Öte yandan 2034 yılına gelindiğinde sektör 16 trilyon dolarlık ekonomik büyüklüğe ulaşacak ve 449 milyon kişiye istihdam sağlayacak. Elektrikli hava taksilerin kullanılmaya başlanmasına az kaldı. Dünyada geliştirilen pek çok projeden biri olan Çinli EHang EH216S, Çin Sivil Havacılık İdaresi'nden üretim sertifikası aldı. Dünyada ilk olan bu sertifikayla elektrikli dikey kalkış ve iniş uçağının seri üretiminin önü açılmış oldu. EHang daha önce de tip sertifikası ile uçuşa elverişlilik sertifikası alan ilk elektrikli hava taksi olmuştu. Çinli pilotsuz hava taksi 30 kilometreye kadar olan uçuşlarda 620 kilogram maksimum kalkış ağırlığı ile 2 yolcu ve bagaj taşıyabilecek şekilde geliştirildi.